Herkese selam arkadaşlar. Bizlerle birlikte Minecraft'ın kaldığımız yerinden devam ediyoruz.
Nereden?
En son Berat kolumu çeker misin? En son bir tane chest yapmıştık. Buraya koyayım. Şöyle taşlarımız olmuş.
Vay. Bayağı bir şeylerimiz olmuş.
Şurada da azıcık taş var. Hemen şöyle gelelim.
Bayağı yapıyor. Ha, yanıyor güneşten.
Alev alev.
Tabutumuz sanırım son buradaymış. Biz daha ikinci levele geçmedik ki. Vallahi büyük oldu. Hadi birazcık daha şey yapmaya da bir tane yapabiliriz. Ben iki tane başlayalım. Orada. Ha. Birazcık daha emcikleyelim. Biraz daha var diyelim.
Creeper patladı. Sesten anladım.
Evet. Tam ne ses geldi.
Ben
Vektör, vektör. Gerçekten de güzel silah. Güzel bir silah ha. İnekleri de emcikleyelim. İneklerin vampir olması ama çok güzelmiş. Yüzü çok güzel. İnek, çocuk emcikler. Çocuk emcikler. Kılıcın yok. Kaç be eve. Ona evin kapısını da açabiliyor bu arada. Hemen hızlı geliyor. Çabuk. Hemen.
bir yavaş dedim, bir hızlı dedim, hiçbir şey anlamadım ki senin dediğini.
Ben yerini kaybettiler mi?
Büyük evler lazım bana, böyle büyük büyük.
Ah.
Lan nereye gittiler?
Ateş söylüyor. Ama bu tek böyle muydu? Bedava. Hemen çağırıyor. Hemen hemen. Hem de şuraları gel. <laughs> Vallahi ineğimizi kaybettiremem. Yanlış yazdım. Hemen odaya. Çabuk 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 çabuk. Gamke. Hızlayalım. Heh. Hemen yanınıza gidelim.
Tek attım.
Bu ev kırık. Az önce orada ne oldu?
Ben de anlamadım ki. Su geldi.
Çok hızlıca vurdu vurdu tek attı.
Ağzına ağzına vurdum.
Zombi de çok hızlandı orada, değil mi?
Aynen.
Ama odası, ama odası. Hayır kan yok dedik ya. Bu kadar bile yeter de orada. Var ya, yarasa modunu çok seviyorum ben. Yarasa modu çok güzel. İstediğin yere uçabiliyorsun. Ama ben bir özelliğini sevmedim. İki tane kalbi var sadece. Tek atıyorlar. Lan çekil köylü. Köylü şu an sana çok kötü saldıracak bu arada. Bu arada gizemli köylü bir şey daha var. Gizemli köylü diye ama o modlu. Modu var onun. Gizemli köylü diye bir şey var. İçinden çözüm çözüm elmaslar çıkıyor. Elmas gibi şimdi ya. Zümrüt taşıyorlar ya.
Zürnüt. Hı.
Bunlar artık zümrüt diyeceğim. Bu arada öleceğim. Haberin var mı? Yok yani. Allah öldüm geç. Bizim kılıcımız sandıkta kalmış. Lan kılıca basılı tutup bire bassaydın bire geliyordu birinci sıraya. Bu arada o sana tek iki kere vursa öleceğim. Son vuruşunda öleceğim.
<sighs>
Ulan sen çok öleceğim.
Sen hala artık mı taşıyorsun lan sen?
Şimdi bir tane vuracağım.
Son canım kaldı.
Artık yeter be. Lan! Lan zombi sesi geliyor arkadan. Bir tane zombiye zombi sürüsü. Bir tane zombiye zombi sürüsü diyen bir adam gördün mü? Mesela az önce ben. Bak yine zombi sürüsü geliyor ya.
Ya. Evet, çek bari.
Zaten dolacak. Hemen şey yap ya. İkinci levele atla.
Nasıl yapılıyordu?
Git. Camları al. Demirin var mı? Yok değil mi? Demir olmadan yapamazsın. Demir istiyorum. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Hayır. Al.
Ya gidin lan artık, gidin.
Al. Bir yere saklamaz
Şöyle canımı fulleyim, aşağı ineceğim ya.
Demir bulmamız lazım.
Aşağıda bir tane demirlik, tam demirlik bir tane yer vardı. Burası neresiydi ya?
Şurada bir yerde çukur vardı değil mi? Şurada bir yerde olması lazım. Aa, şurada. Şurada değil mi? Arkana bak bir. Buralardan. Şurada %1 milyon şurada. Ben orada görüyorum çünkü.
Sen yanlış görüyorsun. Körsün sen.
Ben orada gördüm.
Ben biliyorum, tamam hatırladım. Ay yapma ya. Sandaydı. Benim de ne var ne yok, her şeyi boşalt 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 boşalt.
Bir tek kazma mı olacak?
Her şeyi boşalttım.
Bir tek taş kazma oldu.
Şu. Şu.
Aydın. Crafting table.
Crafting table'ı neden tekrardan yaptın ya?
Orada crafting table alaydım. Crafting table'ın içinde crafting table yapmak.
Ay, boğazımıza gözümüze yapıştıracak.
Bu arada öleceğim. Neden time setler yapıyorsun? Sen vampirsin. Yanacağım.
Full canım var. Ben öldüreni öldürürüm.
Hayırdır lan? Az önce artistlik taklayan zombi nerede? Hayırdır lan, sen miydin? Al sana. Gel gel gel, gelemiyorum. Aa.
Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Like atmayı unutmayın. Biliyorum arkadaşlar. Sevgileri görüşürüz. Bye.